Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Göktürk Kağanlığı'nı büyütmeye devam ediyoruz. Göktürk Kağanlığı'nı biliyorsunuz ki seçerek kendimizi doğuya taraf büyütmemizi sağlıyorduk ve Kalipata'yı burada tek güç olmasını sağlamıyorduk. Çünkü bunlar biliyorsunuz ki geçen bölümde dediğimiz gibi Bizans'a saldıracak, çünkü şu an ilişkileri çok kötü ve Kalipata Bizans'a saldırırsa bütün Avrupa onun olur. Yani bütün Doğu onların olur. O yüzden biz onlardan hızlı çıkıp buralardan hızlı bir şekilde Avrupa topraklarına ilerlememiz gerekiyor. Şimdi çok da uzatmadan artık turlarımızı atlamaya başlayalım. Başkentimiz Taşkent'te şu an binlik bir ordu var ve o binlik ordu bize yetmeyecektir diye düşünüyorum. Yani biraz daha ordu gerekebilir. Turlar çok hızlı atlanıyor. Bu çok hoşuma gitti lan benim. Şu tur atlama hızına baksanız abi. Çok hızlı atlıyor lan turları. Çok hoşuma gidiyor. Bir dakika dostlar. Evet dostlar, geri geldim şimdi. Şu an 232 binlik bir dukatımız var. Bu bize tam da yetmezdir diye düşünüyorum. Bir 300 bin 400 bin civarlarına çıktıktan sonra ordularımızı basıp artık ilerleyebiliriz. Şu an hangi devletler savaşta? Güzel. Kalipata'yla Bizans şu anlık savaşa girmemiş. Çok iyi bu bizim için. Niye geldin lan buraya? Bir dakika oğlum. İlk önce seni yiyeceğim. Bir dakika hatta ya. Şunu alalım. Şunun sınırları çünkü baya bir kötü görünecek. O yüzden biz bir bunu alalım. Öyle savaş ilan edelim şu Yenisey Kırgızlarına. Bir dakika, diplomasiden ekonomik politikalar tam seferber. Ha, zaten tam seferberlikteymişiz. Hadi çabuk bir şekilde. Bir de arkadaşlar size çok ama çok teşekkür ederim. Çünkü abonemiz hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Şu an yanlış hatırlamıyorsam ben 2-3 saat önce bakmıştım telefonuma. Ve o zaman abonemiz 26 mı? Yok lan, 26 ne oğlum ya? 35 de 35. 35 abonemiz olmuş. Hepinize çok teker teker teşekkürlerimi bildiriyorum. 50 abone yolunda yolumuza devam ediyoruz. İnşallah 50 aboneye ulaştıktan sonra artık yayınlara başlayacağız. Yayınlara başlamak da benim için çok ama çok önemli.
Şuradaki toprak kaldı, oraya da saldıralım. Heh. Çünkü benim için 50 aboneye ulaşmak çok önemli. Çünkü 50 aboneye ulaştığımız gibi artık yayınları çok rahat bir şekilde açabileceğiz. Zaten bunlar tamamını alabildik. Bununla artık barış imzalayabiliriz. Şimdi ordularımızın hep bir sınırlara gelsinler. Şu ordumuz şuraya gelsin. Şu Yenisey Kıpçakları çünkü bizi sınırlarımızı bayağı bir bozuyor. Şu an kendileri. Bir dakika dostlar. Evet dostlar, geri dönün. Kusura bakmayın. Şimdi Nur Sultan'dan basmayalım çünkü oradan yeni bastık. Biraz bu taraflardan basıp getirelim orduları. Evet, oradan da zaten kendimiz bastık. Şimdi ordularımızın gelmesini bir bekleyelim. Zaten hepsi de şu an sınırlara gelmiş bulunmaktalar. Onların zaten ekonomisi çok da değil. Yani 30 binlik bir ekonomileri var. Bizi çok zorlar mı diye düşünüyorum. Zorlamaz abi ya. Ve savaşımız başladı dostlar. Çabuk bir şekilde ordularımızı bunların topraklarına artık yığmaya başlayalım. Tabii ki de bu savaşlardan sonra artık beklememiz gerekecek zaten. Çünkü bize karşı yani koalisyon kurulabilir. O yüzden savaşı durduracağız. Yani merak etmesin bu konuda hiç kimse. Çünkü biraz daha ekonomik yatırımları manuel yapmamız gerekiyor. Çünkü nedeni ise bu kadar savaşlardan sonra diğer dünya devletleri bize karşı kötü bir düşünceye sahip olacaklar ve bize karşı diğer devletlerle birlikte yani koalisyon kurmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Ve zaten bu tur içinde artık bunlar bitecektir diye düşünüyorum. Yok kanka, bitmez bunların daha o tarafta. Moğolistan taraflarında da topraklar var biraz. Oraları da aldıktan sonra artık bunların işi tamamıyla bitecektir diye düşünüyorum. Başkentlerini almak kolay olur zaten, bunların bütün güçleri zaten tükendi. Zaten çok da bir güçle çıkamadılar karşımıza. Hadi lan artık düşün be.
Artık ordularımı ne kadar böleyim? Hem artık düştüler dostlar. Şimdi biz ne kadar kayıp verdik lan bu savaşta? Bence çok da vermeyiz diye. Baksanıza oğlum. 323 sadece kayıp vermişiz lan. Sadece 323 oğlum. Çok garip. Sınırlarımız da artık bayağı bir güzel görsenmeye başladı ama elimizde yani çok da iyi bir topraklar tutmuyoruz. Yani sınırlarımız tabii güzel görseniyor da ama yani baktığımızda güzel değil. Yani ekonomik bakımdan topraklar iyi bir şekilde değil. Çünkü Moğolistan, Kazakistan tarafları biraz da ekonomisi düşük olan topraklar. Başka bizim nerede ordumuz var? Ha, buralarda da varmış. Bunların hepsi bir Yenisey Kırgızlarının başkentinde toplansınlar bu ordularımız. Oğlum burada çok ordu var ya. Bunları daha oraya kadar getirmeyelim. Bunlar burada. Oğlum niye böyle kasıyor lan oyun? Ha. Bildirim gelmiş, o yüzdenmiş. Şimdi bu ordularımızı da eski Yenisey Kırgız başkentine bir toplayalım. Hızlı bir şekilde. Başka bir yerde de ordumuz kalmamış diye düşünüyorum. Bir bakalım. Ha, bir de burada kalmış. Ve başka yerde de yok. Sadece başkentimizde biraz ordu var. Onun dışında başka bir yerde ordumuz yok. Şimdi 25 binlik bir devasa ordumuzu bence oğlum Taşkent'e getirelim ya. Taşkent, evet, Taşkent'e getirelim. Bir an söyledim ki kendi kendime Hazarlara da mı savaş ilan etsek, yok aga ya. Birazcık bekleme yapalım. Şimdi savaşa başladığımızda söylediğim gibi artık manuel ekonomi yatırımları, evet. Şimdi söyleyebilirim. Manuel ekonomik yatırımlara bir başlayacağız. Sadece şu asimleri bir yapalım. Sonra başlayalım. Oğlum bir dakika lan, bir iki tur atlayalım ya. Diplomasi puanı çok gelmiyor ya.
Evet. Ha, şimdi oldu. Şimdi videonun dakikası kaç olmuş? 10 dakika daha bayağı bir video çekeriz. Şimdi bizim en çok ekonomi olan toprağımıza bakalım. Neresi? Taşkent. O zaman ancak Taşkent yapalım abi. Diğer topraklarla uğraşmayalım. Geçen bölümü zaten 3 toprağı yaptık. Taşkent, Fergana, bir de Samarkent. Öyle bir şey ismi. Bir de galiba Nur Sultan'a da yaptık. Evet evet. Ha, bir an ne oldu diye. Nur Sultan'a da evet. Bu ama ekonomik yatırımlarla çok da kalkmıyor lan ekonomimiz. Her tur başına 400-500 falan artıyor. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ekonomimiz hiç olmazsa bir 300 bin civarlarına çıksın. Sonrası teknoloji yatırımı yaptık mı lan biz? Bir dakika. Bir ona da bakalım ya. Bence yapmadık ama. Yok lan, yapmışız. Ekonomi, teknoloji yatırımı. Şimdi ekonomi yatırımına bir bakalım ne oldu. Bir tane daha ekonomik yatırımı yaptığımızda bence artık tamamlanacaktır. Bir bakalım yine de ne olur ne olmaz abi. Yok, olmadı ama şimdi olur. Ve evet, oldu dostlar. Oh be, sonunda be. Oh be. Şimdi araştırma yatırımı da yapalım biraz. Araştırma niye çok gelmiyor lan? Ha, şimdi gelmeye başladı. Araştırma puanı çünkü az önce hiç gelmiyordu, söyledim ki neden lan? Ama şimdi artmaya başladı. En azından bir Kalipata'ya da geçelim ya. Birinci sıraya bir oturalım ya. Ama şu an birinci sıraya gelemedik. Daha sıralamaya çıkamadık. Ama bu teknoloji yatırımlarının bizim gelirimize çok da büyük bir faydası oldu. Mesela bize kaç para geliyordu? 4000 yanlış hatırlamıyorsam ve şu an 6200 ekonomi para geliyor her tur başına. Bu da bizim için güzel bir rakam aslında. Şimdi yeniden bir araştırma yatırımlarına başlayalım. Yeniden bir turlara atlayalım yani.
Bu seri bittikten sonra diyorum ki ben bu Conqueror'ı sileyim, tekrardan yükleyeyim. Çünkü şu hala hareket ediyor. Aşağıya baksanız görürsünüz. Bu hala hareket ediyor. Bence bu benim telefonun hatası veya bilmiyorum. Oyunu biz silip tekrardan yükleyeceğim yani bu seri bittikten sonra. Bu bölüm değil, seri tamamen. Hadi çabuk çabuk çabuk. Yani galiba etrafımıza baktığımızda bir tek bizden daha çok olan Kalipata. Evet, Kalipata bir tek. Diğer bizden güçlü olan yok yani teknoloji bakımından. Ha bir de şu Fang Hanedanlığı. Ama onunla da zaten biz sınır değiliz şu an. Ve bu yatırım da bitti ve 8000 her tur başına yani 8000 artık para geliyor. Bu bizim için hakikaten çok ama çok güzel bir sayı lan. Çünkü bu kadarlık bir sayı yani beklenilmez. Hem de ordumuzun 25.000 civarlarında olmasına rağmen. Bizim galiba ikmal kampımız var o yüzden. Bakalım bir. Buraya oğlum. Buraya lan. Yok lan, yokmuş hiç. Hiç ikmal kampı. O zaman bir inşa edelim. Çok da yani bir gelir olmadı bize ya. Çok da bir geliri olmadı. Evet. Şimdi aslında biz Hindistan coğrafyasına da inebiliriz ama aslında bizim Avrupa'ya da ilerlememiz gerekiyor. Yani ikisinden birini yapacağız. Ya Hindistan'a ilerleyip bayağı bir ekonomi kasacağız yani. Çünkü burada ekonomi ve nüfus bayağı bir güzel. Baksanıza abi. 73 toprakta 177 bin bir ekonomi yatıyor orada. Kaç nüfus yatıyor? 862 bin. Şu an zaten bizim nüfusumuz 1.3 milyon. Yani düşünün oraya ele geçirdiğimizde nasıl bize bir katkıları olacaktır oranın. Video daha 15 dakika olmuş. Yani savaşabiliriz. Savaşabiliriz abi. Şimdi karar verelim abi. Neresi? Bir dakika şuraya kapat. Şimdi Hazarlar da olabilir. Şimdi Akhun da olabilir. Akhun ve devamı da olabilir. Mesela şuraya bak abi. 26 eyaleti var adamın. 100 bin ekonomi yatıyor lan burada.
Yani bence Hindistan daha iyi gözüküyor. Ne dersiniz bilmiyorum ama bana Hindistan daha cazip geliyor. Cazip. Ha, şimdi söylüyorum. Çünkü orada şimdi ekonomi falan çok abi. Zaten kendiniz de gördünüz. Orada yatan bir ekonomiyi gördünüz zaten siz de. Ben kime anlatıyorum? Yani bence oraya ele geçirmek bizim için daha makul olacaktır. O zaman savaşımızı ilan edip başlayalım. Tabii başlamıyoruz. Bekliyoruz tabii. Nereye başlıyorsun oğlum sen? Ve çabuk bir şekilde başlıyoruz. Şimdi zaten bunların bir iki toprağını, yani bir iki eyaletini aldıktan sonra zaten bunların başkentini almış durumda olacağız. Baksanıza zaten. Bunlar zaten bize hiçbir karşılık veremez. Bunların bize karşılık verecek gücü yok zaten. Çok konuştum ben galiba. Neyse ya, bu tur düşecek artık ya. Bu tur ne oldu? Bu tur artık düşer. Düşer. Hiçbir problem olmaz. İnşallah. Bakalım bir. Ha, düştü düştü. Problem yok, problem yok. Her şey kontrol altında. Ve artık bu tur yok, bu tur değil. Bir dahaki tur bunların tamamını bitirmiş olacak. Oğlum bu tur lan zaten. Zaten bunlar şu an düşecekler. Evet, düşecekler oğlum bunlar. Ha, düştüler zaten, düştüler. Ve güzel savaş taktiğimiz sayesinde bunları da düşürmeye başardık efendim. Ve tabi bunu yapmamız da bizim için iyi bir oldu. Çünkü başkentimize yakın olan ülkeydi bu. Neydi lan bu ülkenin ismi? He, Akun İmparatorluğu. Bu bizim başkentimize yakın olan devletlerden bir tanesiydi. O yüzden bunu da alt üst yaparak, alt üst koyarak mı, alt üst yaparak mı, ne o? Ve öyle yaparak bunları kendi başkentimizden uzak geriye çektik. Geriye çekmedik abi, direkt bitirdik lan. Aslında öyle <laughs> direkt bitirdik. Ne geriye çekmesi? <coughs> Geri geldim.
Bir dakika dostlar. Evet dostlar ve ordularımızı artık sınırlara yığabildik. Şimdi bunlarda güzel ekonomi varmış ha. Bizim şu an şu Akkun'u alarak nüfusumuz kaç oldu? 1,5 milyon. Onların 400 bin nüfusu vardı lan. Nasıl bize sadece 200 bini geldi? 200 bini ne oldu lan? Kaçtılar mı lan? Niye kaçıyorsunuz oğlum bizden ya? Sizin gibi insanlarız biz de. Çok mu değişiz? Sadece biraz savaş ilan ediyoruz yani. Yani o da bütün devletlerin yaptığı bir şey. Ama bunlar fena ordu çıkarabilir ha. Bunların ekonomisi yüksek. Evet dediğim gibi. Evet İslamabad'da düşelim. Dediklerim harfiyen gerçekleşiyor. Ama burası artık düşer. İslamabad'da düşer abi. İslamabad'a biraz daha destek yollayalım ama düşer zaten. Çok da bir problem olmaz diyecektim. Önden 2007 5000'lik borç çıkardı. Biraz destek buraya. Biraz, biraz destek, biraz destek. Buraya da destek abi. Buralardan ilerlesin ordular. Yani buradaki ordular beklemesin. Buradakiler ilerlesin ki o sınırlara kadar ulaşabilsinler çabuk bir şekilde. Yardım da yapamıyoruz o tarafa. Oo düştü. Oğlum bunlar 10.000 ordusu var ya. Benim gözümü bunlar çok korkutuyor vallahi. Ama sadece İslamabad taraflarında çok ordular var. Yani başkentleri tarafında. Diğer taraflarda çok da ordusu yok. Yani bakın buralara biz rahat bir şekilde girebiliyoruz yani. Çok da bir problem olmuyor bizim için. O zaman küçük küçük ordularla saldıralım. Başka bir çaremiz yok. Buraya tam ordu gelsin. Bu ikiye bölünsün. Yine de bir saldırılar yapsınlar belki. Ordularını azaltırlar falan yani. Çok da bir etkisi olacağını düşünmüyorum ama hiç olmazsa bir iki toprağını da orduları düşürebilirler. Belki. Hiç olmadı azaltırlar lan. Ama bunlar fena ordu getiriyorlar. Bunların bu kadar yani kaynağı ne bilmiyorum ama fena ordu getiriyorlar bunlar. Onu biliyorum tek.
Ama bu tur düşerler lan bunlar. Çünkü bir tek İslamabad ve yanındaki bir toprak kaldı. Diğer toprakların hepsi düştü. Bu toprak zaten düşer bu tur. Sadece İslamabad ve on zaten söylediğim gibi bu tur düşecek. Düştü de zaten. Düştü. Ben biliyorum, konuşuyorum işte. Ama buradan güzel bir bize ekonomi geldi. Güzel bir ekonomi geldi. Niye bu kadar az lan? Kalbimi kıydınız. Neyse artık yavaştan bu bölümü de burada sonlandıralım. Bu tur neler yaptık hepsini bir eyaletler üzerinden göstereyim. Bu bölüm biraz daha Asya tarafına, yani Batı tarafına ilerlemeye çalıştık. Yenisey Kırgızlarını aldık. Sonra yanındaki bir devlet daha vardı. Onun ismi şu an aklımdan çıktı ama onu aldık. Sonra Akun İmparatorluğu'nu aldık. Şuradaki 95 binlik bir ekonomide bir devleti aldık. Sonra ise biraz daha ekonomik yatırımı falan yaptık. Bu tur bizim için çok bereket, bu bölüm bizim için çok bereketli geçti. Ve artık aşağıdan kanalımıza abone olup Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.